Selam beyler, hoş geldiniz. Beyler bugün Brawl Pass Plus alacağız. Supercell Store'dan alın. Supercell'in başka bir tane daha uygulaması var, iDrivers diye. Oraya puan gidiyor. Mesela şu an 500 iDrivers puan aktarıldı diyor. Hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim beyler. Evet. Bu arada bu mücadeleyi tamamlamıştım. Videosunu atma gereği duymadım ama belki atabilirim. Evet, Brawl Pass'imiz geldi. Brawl Pass Plus'ımız pardon. Beyler bu arada videoya tam olarak geçmeden öncesinden çok küçük bir ricam olacak. Abone olmayanlar abone olursa. Çünkü motivasyon yani bu yolda beni motive eden şeylerden biri abone olmanız ve like atmanız. Like atmayanlar da like atarsa çok sevinirim. Bu videoyu bir 25 like'a sabitlersek güzel olur. Evet beyler. Diyeceklerim bu kadar da videomuza devam edebiliriz. Brawl Pass'imizi de aldık. Oyun içinden de etkinleştirdik. O zaman toplayalım yavaş yavaş. İlk önce şu kostümleri alalım. Kostümlere bakalım hangisi güzel, bir sıralayalım. Retro Eleven Lumi. Yani çok sevmedim bunu. Diğerlerine bakalım. Bakın bu güzel gibi. Zombie Eleven Lumi. Güzel güzel, bu güzel, kırmızılı kırmızılı. Bunu beğendim beyler. Bu güzel. Bir de normal Eleven Lumi'mize bakalım. Yani kırmızılarken bunu tercih etmem gibime geliyor. Kırmızı daha güzel. Bunun oyun simgesiyle spray'in yok, sprey demiş, bir şeyini verdi. Pinini verdi. Zihin hırsız ünvanımızı aldık. Evet. Şuradan hemen bir ünvanımızı değiştirelim. Zihin hırsız yapalım. Tamamdır. Güzel. Şimdi toplamaya devam edelim o zaman beyler. Şuradan bir 7 tane star hediyesi var. Onların hepsini açalım. Destansı. Bu arada destansı gizemliden bence daha iyi. Ne? 200 altın. Güzel güzel, sıkıntı yok. Evet. Bu ender yazdı, bundan bir şey çıkmaz. Bakın 20 mücevher verdi. Süper ender'den de 50 mücevher veriyor. O gün gizemli açtım. Gizemliden de 50 mücevher verdi. Sizin başınıza da böyle şeyler geldi mi ya? Çok saçma ya. Evet, destans oldu. Açıyoruz. Yine 200 altın. Hiç fena değil. 200 altın sonsuza kadar gelebilir. Güzel güzel. 200 altını çok seviyorum. 100 XP katlayıcı. DP katlayıcı pardon. Yine destansı. Bastım gözüne doğru. 500 DP katlayıcı. Ve son star hediyemizi de açıyoruz. Ender yazdı. 50 altın. Pardon, bir tane daha varmış. Bu süper ender oldu. Abone olduysanız basıyorum. Bastım. 100 altın. Evet, bu da güzel.
Şimdi efsanevi açalım. Abone olduysanız bastım. Ve 149 taşlık kostüm. Güzel güzel, çok güzel. Kitsune Lola. Bu Japonların bir şeyiydi. Unuttum. Özel bir günlerindeki bir şeydi. Neyse. Evet. Şuradaki mücevherlerimizi aldık. Bu emoji bayağı güzel. İhtişamlı ihtişamlı güzel bir şey. Altınlarımızı alalım. Evet beyler. Yine bir altın daha aldık. Mücevher. Beyler burada kredileri niye almıyorsun diyecekler olacak. Bunu aldım mesela. Yine de onu diyecekler olacak. Şey için almıyorum beyler. Yeni karakter gelecek ya. Onu direkt alabilmek için. Çünkü boş yere beklemek istemiyorum. Bekletip direkt alıyorum. Öyle daha iyi oluyor. Evet, şuradan güç puanlarımızı alalım. Güç puanı çok önemli ya. Altınım var ama güç puanım yok. O sıkıntı işte. 30 bine yakın şeyim vardı. Yanlış hatırlamıyorsam altınım. O güç puanı olunca işte yükseltemiyorum karakterleri. Bu o kadar güzel bir sprey değil. Ay sprey diyorum hep. Rozet rozet. Pin. Her ne demek isterseniz. Bakın bu pin güzel. Bunu beğendim. Evet, toplamaya devam edelim beyler. Beyler bu arada siz şeyleri atmadınız hala. Topluluğa hesaplarınızı atmadınız. Atsanız topluluk puanlama yapacağım. Ya topluluk puanlama demişim. Hesap puanlama yapacağım da atmıyorsunuz. O yüzden de puanlayamıyorum yani. 1000 güç puanı da aldık. Çok güzel. Yüreğime su serpti bunlar. Elmaslar da çok güzel. Evet, şuradan toplamamıza devam edelim. Yani bu rozet o kadar da ihtişamlı değil. 1000 altın daha geldi beyler. 100 mücevher daha. Beyler bu arada abone istedim. Tekrar istemeyeyim ya, bir şey olmaz. Atan atmıştır zaten. Olan da olmuştur. Evet. Beyler short videoları biraz az atıyorum, farkındayım. Ama yani vakit olmuyor. Böyle size küçük küçük şeyler atmaya çalışıyorum da yani günlük hayattan kesitler gibi maçıma kim geldi falan fistan onları atmaya çalışıyorum derken burada bayağı güzelmiş. Neyse işte atmaya çalışıyorum onları. Ama yani uzun video atmak daha çok sarıyor. Ama tam tersi oluyor. Ne uzun video izleniyor ne short izleniyor. Shortların bir iki tanesi izlendi. Diğerlerinin hepsi kötü izlendi. Uzun videolarda da aynı 2-3 tanesi izlendi. Yani ne yapmam gerektiğini yorumlara bir yazın ya. Çekmeye devam edeyim, çekmeyeyim mi? Sonuçta sizin için çekiyorum.
Yani bunu belirtirseniz sevinirim. Şimdi şu 160'lıktan bir tane açalım, tuhaf paket. Evet. Evening çıktı. Yani güzel. %40 mermi boyutu büyütüyor. Düşmanları zehirliyor. Oo, bu pin güzel. A, pin. Bak, birini doğru söylüyorum, birini yanlış söylüyorum. Profil simgesi. Şuradan da ödülümüzü alalım. Evet. Şuradaki şey nerede? Kitsune Lola'ya bakayım. Ya da bir dakika. Bunu maxlayalım bir şekilde. Bıçak şeyde çok iyi gider. Ranked'da, soygun maçlarında. Bunu da güç puanı gelince maxlarız. Beyler, şunları da başka videoda açarız. İnşallah. O zaman beyler, buradaki de şeyleri göstereyim size kısa bir şekilde. Beyler, kendinize iyi bakın. Bu videomuz buraya kadardı. Öbür videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.